Merhabalar, kutsal metinleri okurken bazen kafanızın karıştığı oluyor mu? Hani bir yerde övülen bir şeyin başka bir yerde yerildiğini görürsünüz ya. Mesela dünya. Bazen lanetli denir, bazen ilahi bir sanat eseri. İşte bugün bu kafa karıştırıcı gibi görünen paradoksun aslında ne kadar net bir açıklaması olduğunu birlikte keşfedeceğiz. Evet, sorumuz tam olarak bu. Dünya lanetli, tiksinilmesi gereken bir leş mi, yoksa ilahi güzellikleri yansıtan paha biçilmez bir ayna mı? İşin tuhafı, kutsal kaynaklarda ikisi için de kanıt bulabiliyoruz. E peki bu iki zıt görüş aynı anda nasıl doğru olabilir? Bakın tabloya. Sol tarafta hadislerde geçen lanetlenmiş, leş, pis gibi gerçekten çok ağır ifadeler var. Hakikat ehli dediğimiz insanlar tarafından hep hor görülmüş. Ama sağ tarafa bakıyorsunuz, bu defa tam tersi. İlahi mükemmelliğin bir yansıması, Allah'ın varlığına bir delil olarak görülüyor ve bir aşığın maşukuna baktığı gibi bir sevgiyle bahsediliyor.
İşte tam da bu noktada durup sormamız gerekiyor. Bu bir çelişki mi? Yani metinlerde bir tutarsızlık mı var, yoksa bizim gözden kaçırdığımız çok daha derin bir anlam katmanı mı mevcut? Ve işte tüm bilmeceyi çözen o kilit fikir karşımızda. Mesele şu ki biz aslında tek bir dünyadan bahsetmiyoruz. Dünyanın her biri tamamen farklı bir anlama gelen tam 3 tane yüzü var.
Hadi o zaman bu yüzleri teker teker tanıyalım. İlk yüzüyle başlayalım. Dünyanın övgüye layık olan, sevilmesi gereken o güzel yüzü, ilahi ayna.
Şöyle düşünün, dünyanın bu yüzü doğrudan yaratıcısına bakıyor. Onun sonsuz sanatını, gücünü, merhametini yansıtan devasa ve kusursuz bir ayna gibi. Bu yüzüyle baktığınızda gördüğünüz her şey, her bir çiçek, her bir yıldız aslında ondan gelen birer ilahi mesajdır.
Yani bu yüz Allah'ın isimlerinin bir yansıması. Adeta ilahi mesajlardan oluşan bir koleksiyon. Dolayısıyla bu yüz nefret edilmeyi değil, tam tersine sevilmeyi, üzerine düşünülmeyi hak eder. Zaten Kur'an'ın bize sürekli bakın, görün, düşünün demesinin sebebi de işte budur.
Gelelim dünyanın yine övülen, yine sevilmesi gereken ikinci yüzüne. Bu yüz, dünyanın ne olduğuyla değil, ne işe yaradığıyla, yani fonksiyonuyla ilgili. Ahiretin tarlası olmasıyla.
Evet, bu yüzüyle dünya, ahirete bakan bir pencere gibidir. Ebedi hayatımızda ne biçeceksek, onun tohumlarını ektiğimiz geçici bir tarla. Burada yaptığımız her iyilik, gösterdiğimiz her sabır, ettiğimiz her dua, hepsi o ebedi hasat için ektiğimiz birer tohum. Ve bu tarlanın en muhteşem yanı ne biliyor musunuz? Sadece iyi şeyler değil, zorluklar bile birer tohuma dönüşebiliyor. Bolluk zamanında nimetleri görüp şükretmek bir tohum ekiyor. Ama zorluk zamanında acıya katlanıp sabretmek, o da bambaşka çok kıymetli bir tohum ekiyor. İşte inanan bir insanın her halinin nasıl hayra dönüştüğünün sırrı da tam olarak bu.
Ve şimdi geldik madalyonun öbür yüzüne. İşte o en başta bahsettiğimiz lanetli, çirkin, leş gibi bütün o olumsuz ifadelerin tek bir hedefi var: dünyanın bu üçüncü yüzü.
Bu yüz bizim bitmek bilmeyen fani arzularımıza bakar. Gerçek amacı unutan, gaflete dalan insanlar için adeta bir perde, bir oyun alanı haline gelir. Yaratıcıdan ve ahiretten kopuk, sadece kendi anlık zevkleri için var olan bir dünya.
Bu yüzü tanımlayan sıfatlar gerçekten çok sert. Fani, yani geçici, her an elden kayıp gidebilecek. Elemli, yani verdiği her zevkin arkasında mutlaka bir acı gizleyen ve haddara, yani son derece aldatıcı. İnsanlar arasındaki o bitmek bilmeyen kavgaların, rekabetin, hırsın kaynağı da işte dünyanın bu yüzüne olan körü körüne bağlılıktır.
Böylece en baştaki bilmecemizin cevabına ulaşıyoruz. Kutsal metinlerdeki o ağır kınamalar, o nefret dolu ifadeler aslında dünyanın güzel olan ilk iki yüzüne değil, sadece ve sadece bu üçüncü, aldatıcı ve fani yüzüne yöneliktir.
Ama durun, mesele burada bitmiyor. İşin bir katmanı daha var. Tamam, dünyanın kötü bir yüzü var, anladık. Peki dünyayı eleştiren, ondan nefret ettiğini söyleyen herkes bunu doğru sebeplerle mi yapıyor? Gelin bir de bu motivasyonlara bakalım.
Şöyle bir düşünelim. Bir insanın dünyayı hor görmesi, ondan tiksinmesi her zaman manevi bir olgunluğun, ruhsal bir derinliğin işareti midir? Yoksa işin içinde başka şeyler olabilir mi?
Aslında dünyayı eleştiren dört farklı insan tipi var. İlk ikisi, yani Allah'ı bilen arif ve ahireti hedefleyen kişi, dünyaya daha yüce bir sevgileri olduğu için ikinci plana atıyor. Biri Allah'a perde olmasın diye, diğeri ahirete engel olmasın diye. Bu tavır elbette övgüye değer. Ama son iki gruba dikkat. Biri dünyadan istediğini alamadığı için, yani hayal kırıklığı yaşadığı için dünyayı kötülüyor. Diğeri de elde ettiği şeyi kaybettiği için. Aslında bu ikisinin durumu karşılık bulamamış bir dünya aşkından başka bir şey değil.
O halde kendimize sormamız gereken asıl test sorusu şu. Dünyaya karşı hissettiğim bu soğukluğun, bu eleştirinin kökeninde ne var? Allah'a olan derin bir sevgi mi, yoksa dünyaya duyduğum ama karşılığını bulamadığım hayal kırıklığı dolu bir sevgi mi?
Ve sonuç olarak her şey gelip şu muhteşem cümlede kilitleniyor. Deneyimlediğiniz dünya, baktığınız yüze bağlıdır. Yani hangi dünyada yaşayacağımızı, hangi yüzü göreceğimizi aslında tamamen bizim bakış açımız belirliyor, bizim niyetimiz belirliyor. Sorumluluk bizde.
Ve ben de sizi bu son çok kişisel soruyla baş başa bırakıyorum. Bu sadece bir soru değil, aynı zamanda kendinize dönük bir tefekkür daveti. Siz dünyaya baktığınızda en çok hangi yüzüyle karşılaşıyorsunuz? Bu sorunun cevabı belki de sizin en kişisel manevi yolculuğunuzun başlangıç noktasıdır.